Sağlık Olsun da kısa bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün yanımızda yine bir uzman hekim var. Çocuk hastalıkları uzmanı Mustafa Özel. Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam epey oldu. Sizle bir program çekmiştik ama bayağı bir zaman geçirdik üzerinden.
Evet. Evet.
Bugünlerde, özellikle son günlerde, yani kış aylarının başlamasıyla birlikte çocuklarda çok yaygın olarak gribal enfeksiyonlar ya da adını nasıl tanımlayacaksınız bilmiyorum ama üst solunum enfeksiyonları görüyoruz ve de ağır geçiriyorlar, ateşli geçiriyorlar, yatarak geçiriyorlar.
Üst solunum yolu enfeksiyonları.
Bunu nasıl tanımlayabiliriz? Mesela bu koronavirüs müdür bu ya da nasıl tanımlıyorsunuz bu durumu?
Yani şu an e, çok e, karma bir durum var. Sadece koronavirüs değil. Özellikle influenza, koronavirüs, adenovirüs, e, diğer e, üst solunum yolu e, enfeksiyonu kaynağı olan virüsler e, hepsi görülüyor ve çok yaygın bir şekilde görülüyor. Sadece koronavirüs diyemeyiz.
Peki neden bu kadar çocuklar, neden bu kadar ağır geçiriyor? Onun bir sebebi var mıdır?
Yani şöyle, biz zaten pandemi dönemi bütün dengeleri alt üst etti. Biz normalde Kasım, Aralık, Ocak, Şubat ve Mart aylarını çok yoğun geçiriyoruz. Çocuklar çok sık hasta oluyorlar. Bu zaten çocuk çocukluğun bir doğal hali. Ee, ama pandemi döneminde e, özellikle maske kullanımı, okullarda kapatma, işte toplu ulaşım araçlarının kapanması vesaire nedeniyle e, hastalıklar çok az görüldü. Yani sadece korona görüldü. Diğer viral enfeksiyonlar hiç görülmedi. Bu yüzden e, toplumdaki bağışıklık çok azaldı. Yani belki hasta olan insan sayısında çok fazla bir abartılı değişiklik yok ama hastalık ağır geçiyor gerçekten. Yani basit bir viral üst solunum yolu enfeksiyonu bile çocukları hastanelik edebiliyor.
Ebeveynler bu dönemde özellikle çok e, nasıl hareket edeceğini bilemiyor. Yani hangi durumda hekime gitmeliyiz, ilaç kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız gibi bir sürü böyle kaygıları var. Kafaları çok karışık.
Hı hı.
Bu yönde nasıl yönlendirme yapabilirsiniz velilere?
Ee, ya çocuklar e, illaki hasta olacaklar. E, yani hastalık olduğunda dünyanın sonu değil. E, ama ben özellikle çocukta öksürük, ateş, e, beslenmede bozulma tarzı bir şey olduğunda doktora mutlaka başvurulması gerek, başvurmasını öneriyorum. E, çok sık hasta olan çocuklara bazı testler yapılabiliyor bağışıklık değerlerine bakması, bakılması açısından. E, onun dışında beslenmelerine dikkat edilmesi gerekiyor. E, eğer çok sık hasta olunuyorsa okullarda maske takabilirler.
Bunun ağır geç, geçirmesinde ateş önemli bir faktör müdür? Yani daha doğrusu ateş olması çocuğun o hastalığı ağır geçirdiği anlamına mı geçirdiği anlamına mı geliyor acaba?
Tam olarak öyle değil. Aslında e, ateş e, ateş yüksekliği ile hastalığın ağırlığı her zaman doğru orantılı olmaz. Bizim için çocuğun genel görünümü ve muayene bulguları daha önemli. Bazen çok basit bir e, ayaktan atlatılabilecek bir viral enfeksiyon çok şiddetli ateş yapabilir. Bazen de çocukta ciddi bir e, enfeksiyon olup çok yüksek ateşler olmayabilir. Hatta bazen ağır enfeksiyonlarda biz hipotermi, yani ateş düşüklüğü bile görebiliyoruz. O yüzden yani direkt ateşle doğru orantılı değil hastalığın ağırlığı.
O zaman çocuğun ateşi çıktığında panik, çok da panik yapmamıza gerek yok değil mi?
Panik, panik yapmaya gerek yok. Ancak çocuğun ateşi varsa e, mutlaka doktorun muayene etmesi gerekiyor. Bizim için ateşten ziyade ateşin sebebi önemli. Yani çocuğun ateşi var. Bu basit bir viral üst solunum yolu enfeksiyon da olabilir. Okuldan kapmıştır, bir iki güne düzelebilir. Ama menenjit olabilir, idrar yolu enfeksiyon olabilir, zatürre olabilir. E, bunları e, hani evde anne babanın anlaması çok zor. Mutlaka doktorun görmesi gerekiyor.
Ateşi çıkan bir çocuk mutlaka hekime danışılmalıdır diyorsunuz değil mi?
Evet, yani ateş, öksürük, beslenmede bozulma, nefes darlığı, tıkanma, morarma, bu tip bir şey olduğunda mutlaka mümkünse çocukları çocuk doktoruna göstermek lazım.
Hastalıklardan bahsettiniz.
Hı hı.
Covid, influenza gibi. Ya bunları böyle ayrı ayrı bir tanımlayabilir misiniz? Yani he, bütün bunların hepsi aynı belirtileri mi gösteriyor ya da tedavi yöntemleri de aynı mıdır?
Yok, tedavi yöntemleri çok farklı.
Bir tanımlayabilir misiniz bu hastalığı?
Peki, yani öncelikle Covid'i konuşalım. Yani Covid bir viral enfeksiyon, zaten herkesin bildiği bir hastalık. Ee, Bir üst solunum yolu virüsü koronavirüsler ama iki bin yirmi yılı Ocak ayından itibaren bu virüslerin bir çeşit mutasyona uğramasıyla yani insanları yoğun bakıma düşürecek, hasta ve hatta vefat etmesine sebep olacak kadar güçlenmesiyle bir pandemi dönemine girdik. Bu pandemi henüz tamamen bitmiş değil. Aşılar sayesinde insan ölümleri, yoğun bakıma yatacak kadar ağır geçme olayları çok azaldı. Bir de virüs mutasyona uğradı. En son Omikron, Delta varyantlarından sonra gerçekten virüs zayıfladı. Artık ayaktan bir ateşli solunum yolu hastalığı olarak geçiyor. Bizim tecrübemiz öyle. Biz de bazen rastlıyoruz burada günlük çalışmalarımızda. Şu an koronavirüs çocuklarda beslenmede biraz azalma, genelde iki gün süren ateş, kırgınlık, halsizlik, bitkinlik olarak görüyoruz. E, Ama öyle çok her gün onlarca, yüzlerce Covid vakası görmüyoruz. Çok nadir görüyoruz artık yani.
Hı hı.
Bundan e, Covid haricinde genellikle e, çok yaygın olarak influenza görüyoruz. İnfluenza mevsimsel grip, tıbbi adı bunun influenza, Türkçesi mevsimsel grip.
Bu zaten e, yüzlerce, on binlerce yıldır e, insanlıkla beraber yaşayan bir virüs. İnfluenza'nın özelliği her sene e, virüs mutasyona uğradığı için insanlarda kalıcı bir bağışıklık olmuyor. Yani her sene e, tekrar yaşıyoruz. Herkes grip oluyor. E, şu anda da e, mevsimsel grip çok yaygın görüyoruz. E, ve bunun e, genellikle kas ağrısı, kırgınlık, halsizlik, bitkinlik ve çok dirençli, çok yüksek ateş. Yani otuz dokuz buçuk, kırk, kırk bir dereceleri bulan, ateş düşürücülere yanıt vermeyen <clears throat> dirençli bir ateş olarak görüyoruz. E, influenza'yı diğer virüslerden ayıran bir özellik var. E, onun diğer çoğu virüsün herhangi bir tedavisi yok. E, yani virüsler sadece destek tedavisi verebiliyoruz viral enfeksiyonlardaki. Keza Covid'de de öyleydi. Covid'in bir ilacı yoktu. Destek tedavisi veriyorduk. Ancak influenza'nın etkili bir tedavisi var. Oseltamivir etken maddeli bir antibiyotik, virüs antibiyotiği, anti, antiviral var. O yüzden influenza'da ilk kırk sekiz saatte tanı koyup o tedaviyi başlarsak influenza hafif geçiyor.
Hmm.
Çünkü influenza da bazen insanın akciğerine hasar verip ölüme sebep olabiliyor. Yani yüzde çok büyük oranla ayaktan atlatılsa da veya birkaç günlük tedavi atlatılsa da nadiren de olsa A R D S tablosu oluşturup akciğer yetmezliğinden insanları entübe, entübasyona kadar götürebiliyor. O yüzden e, yüksek ateş, kırgınlık, halsizlik, bitkinlik e, çocuğunuzda veya kendinizde varsa bir doktora başvurup e, influenza açısından değerlendirmenizde fayda var. Çok tanısı çok kolay. Burundan bir sürüntü örneğiyle beş dakikada sonuç alınabiliyor. Ve tedavisi de e, etkin. Çok da sık kullanıyoruz. Yani çok yaygın, e, çok kolay ulaşılabilen bir tedavisi var. Bir de e, adenovirüs tekrar şu an e, yani bu iki virüsle beraber adenovirüs vakaları da görüyoruz. Adenovirüs de yine bir üst solunum yolu enfeksiyonu etkeni. E, bu da yine üç dört gün süren yüksek ateş, dirençli ateş, gözlerde kızarıklık, gözlerde çapaklanma, bazen ishalle seyreden bir e, enfeksiyon. E, bunun da bu da aynı Covid gibi bir etkin bir tedavisi olmayan, tamamen destek tedavisi verdiğimiz bir hastalık. Şu an yaygın olarak bu üç virüsü görüyoruz.
Hocam bir de şunu merak ediyorum. Grip aşısı
Evet, çok önemli bir konu.
bu hastalıklarda etken midir, yani tedavisinde etken midir ya da işte hangi yaşlara yapılabilir? Her yaşa yapılabilir mi?
Peki, ya grip aşısı e, az önce de belirttiğim gibi influenza yani mevsimsel grip e, virüsü her sene mutasyona uğruyor. Dolayısıyla e, kış mevsiminin e, bizden daha önce kış mevsimini geçen ülkelerdeki virüslerden alınan örneklere göre her sene aşı firmaları yeni bir aşı üretiyorlar.
E, genelde Eylül, Ekim sonu, Ekim ortaları, Kasım'a doğru e, bu sene görülen en fazla mutantlara yönelik aşılar üretilmiş oluyor. E, aşıları biz e, genellikle e, kronik hastalığı olan, mesela şeker hastası, astım veya böbrek nakli olan transplant hastalarına mutlaka yapılmasını öneriyoruz. Yani bağışıklığı zayıf, mevsimsel gribe yakalandığında ayaktan atlatamayacak kadar ağır geçirecek olanlara mutlaka yüzde yüz yapılmasını öneriyoruz. Bunun dışında mesela sağlık çalışanlarının da mutlaka yapılması öneriliyor. Ama normal popülasyona, yani sağlıklı bireylere yapılıp yapılmaması biraz kişinin tercihine bırakılmış. Biz yapılmasını öneriyoruz. Her yıl Ekim-Kasım aylarında influenza aşısını öneriyoruz. İnfluenza aşısı altı aydan büyük her bireye yapılabiliyor. Yani altı aydan yüz yaşına kadar herkes yaptırabilir.
Hmm.
Sadece dokuz yaş altı çocuklarda ilk doz yapılacaksa, yani daha önce yapılmadıysa bir ay arayla iki doz olarak yapılmasını yapılması öneriliyor. Bir önceki sene yapıldıysa, vücut zaten o aşıyı olmuşsa tek doz yeterli oluyor.
Bu sınır dokuz yaş ve altı dediğimiz değil mi?
dokuz yaş, dokuz yaş üstünde tek doz yeterli.
Yeter.
Bir önceki sene yapılıp yapılmaması çok önemli değil. Yani dokuz yaşından sonra tek doz yeterli. Piyasada bir sürü grip aşısı var. Yani her aşı firmasının ürettiği aşılar var. Birbirlerine çok ciddi bir üstünlüğü yok. Uygun, yani herhangi bir marka yapılabilir.
Peki, konuyla ilgili var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Yok.
Çok teşekkür ederim zaman ayırdınız bize.
Ben teşekkür ederim.
Çocuk hastalıkları uzmanı Mustafa Özel'i ağırladık. Bir sonraki konukta tekrar sizlerle birlikte olacağız. Ama ne yapıyorsunuz? Lütfen kanalımıza abone oluyorsunuz. Çevrenizdeki eşinizi, dostunuzu abone yapıyorsunuz ki tabii beğenmeyi unutmuyoruz.
Beğenmeyi unutmuyoruz.
Abone yapıyorsunuz ki biz de zevkle, şevkle size bu bilgileri ulaştırabiliriz. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.